Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. İmam Ebu Hanife'nin döneminde ateistler çok fazlaydı. Yine günümüzde olduğu kadar. Belki günümüzde daha çok var maalesef. Yine bir gün bir ateist ortalık yerde atıp tutarken halife İmam Ebu Hanife'ye haber verir. Falan kişiyle falan günde münazara ediniz. Tamam, anlaşırlar. Bu ateiste de haber gider. İmam Ebu Hanife bilerek nehir kenarını seçer ve oraya geç gelir. Ve tam saati geldi, ateist orada, insanlar toplanmış, İmam Ebu Hanife yok. Ateist atıp tutmaya başladı. Hey işte bakın aliminiz geç kaldı, korktu, gelmeyecek. İşte biliyor bana verecek cevabı yok, kendince atıp tutarken İmam Ebu Hanife gecikmeli bir şekilde de olsa gelir. Ve ona der ki, ben sana desem ki benim evim Fırat'ın karşısında ve ben oradan gelmek için gelecek bir sal gemi falan bulamadım. Birden önüme bir ağaç devrildi desem ve o ağaç kendi kendine kesildi. Sonra tahtalar birbirine çakıldı ve sal oldu ve ben de üstüne bindim geldim desem ne dersin? Dedi ki ben buna gülerim. İnanmam. Nasıl bir ağaç kendi kendine düşecek de tahtalara ayrılacak, tahtalar birbirine çakılıp sal olacak? İmam Ebu Hanife dedi ki münazara bitmiştir. Nasıl yani? Şöyle ki bir tek ağacın kendi kendine oluşacağına inanmıyorsun da nasıl bütün bu kainatın tek başına var olacağına inanıyorsun? Sustu ve hiçbir şey diyemedi. Ve bazı alimler dediler ki orada 1000'e yakın papaz vardı. Ve birçoğu İslam'a girdi bu reddiye. Bu akli delil sayesinde birçoğu İslam'a girdi İmam Ebu Hanife'nin sayesinde. Allah bizleri bu illetten, bu illet tarzı insanlardan korusun. İlim öğrenelim, uyanık olalım, akli ve nakli deliller verelim. Bakın ateist olan bir kimse Allah'ın varlığına inanmıyor ki ona ayet delil verdiğiniz zaman inansın. Ayete inanmıyor ki hadis delili versen inansın. Onlara akli delillerle gitmen gerekiyor. Tabi bu akli deliller kendi aklımızdan uydurarak değil, İslam'a, Kur'an'a, sünnete, alimlerin icmana uyan deliller olması gerekiyor ki onları susturabilelim. Aksi takdirde insanları zehirlemeye devam edeceklerdir. Bana ne deyip sırtımızı dönemeyiz. Bugün onların konuştuğu şey bana etki etmez ama yarın benim çocuğuma sirayet edebilir. O yüzden ilim öğrenelim ve ilmi öğretelim. Allah'ın izniyle Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Allah'a emanet olunuz.